Merhabalar sevgili Gazette TV izleyenleri, İnci Gül'le Biz Bize programının bugünkü konuğu Mercedes-Benz bayisi Mengerler AŞ'nin eski genel müdürü ve aynı zamanda Adana Sanayici ve İş Adamları Derneği'nin yönetim kurulu üyesi Süleyman Emen. Hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk İnci Hanım. Sağ olun, teşekkürler.
Sağ olun. Süleyman Bey ile bugün pandeminin, biliyorsunuz koronavirüs pandemisi her sektörü etkilediği gibi otomotiv sektörünü de etkiledi. Kendileriyle otomotiv sektörüne nasıl bir etkisi olduğunu konuşacağız. Hemen programımıza başlamadan önce Süleyman Emen kimdir? Kısaca kendinizden bahsedebilir misiniz?
Tabii. Süleyman Emen 1970 Adana doğumludur. Adana Motor Meslek Lisesi mezunu olup Çukurova Üniversitesi Otomotiv Bölümü, Anadolu Üniversitesi İşletme Bölümü, yine Çukurova Üniversitesi Sosyal Bilimler Fakültesi Ekonomi Bölümü yüksek lisans mezunudur. Otomotiv sektörüne babamın otomotiv tamircisi olması sebebiyle 8 yaşında çırak olarak başladım.
Baba mesleği aslında, babadan oğula geçmiş, çok güzel.
Aynen, <laughs> aynen öyle. Lise yıllarına kadar iş hayatı ve okul beraber gitti. Okul bittikten sonra bir grup arkadaşımla beraber daha 17 yaşındayken Urfa Atatürk Barajı'na <clears throat> orada baraj şantiyesinde iş makineleri bölümünde tamirci olarak işe başladım.
Hı. Evet.
Daha sonra Frukotamek Pepsi fabrikasında makine operatörü olarak, 1992 yılında ise Temsa Komatsu iş makinelerinde montör olarak devam ettim iş hayatıma. Ondan sonra 1995 yılında Adana Mengerler'de Mercedes-Benz bayisinde satış danışmanı olarak işe başladım. Burada sırasıyla satış şefi, satış müdürlüğü, satış sonrası hizmetler, servis ve yedek parçadan sorumlu satış sonrası hizmetler müdürlüğü, genel müdür yardımcılığı ve genel müdür olarak 25 yıl hizmet ettim.
2020 Mart ayında da emekli oldum.
Hayırlı uğurlu olsun ama emeklilik yani aslında biraz da yaşınız açısından genç değil mi? Tam verimli olacağınız zamanda gerçekten emekli olmadınız herhalde.
Yok, gerçekten emekli olmadım.
<laughs>
Bundan sonra kendi hayallerimin peşinden koşmak adına bu şekilde bir karar verdim.
Evet.
Kısmet bakalım, hayırlısı olsun diyelim.
Hayırlısı inşallah şu pandemi bittikten sonra inşallah hayallerimizi devam ettireceğiz.
İnşallah. İnşallah. Ha.
İçinde bulunduğumuz olağanüstü durumdan başlayalım. Ülkemizdeki koronavirüs tehlikesi geçiyor mu sizce? Alınan önlemleri yeterli buluyor musunuz?
Ya şöyle, alınan önlemleri yeterli buluyorum. Bilindiği üzere 2019 Aralık ayında koronavirüsüyle karşılaştık, tanıştık. Bizler Ocak ayında, devletimiz Ocak ayında ilk tedbiri aldı. Bu çok kısa bir zamandı zaten. Hemen uyum gösterdik. Daha sonra Sağlık Bakanlığı Bilim Kurulu'nun önerileri doğrultusunda bir takım önlemler aldı.
Hı hı.
Havalimanları, kara hudut kapıları, başka ülkelerden gelen vatandaşlarımızın karantinaya alınması, ilk orta ve lise okullarının tatil edilmesi, sonra Eylül'e kadar sonlandırılması, üniversitelerde <clears throat> eğitimin durdurulması, uzaktan eğitim yapılması, askerlerin çarşı izinlerinin kaldırılması, ülkedeki tüm sosyal ve kültürel etkinliklerin iptal edilmesi, halkın toplu olarak bulunduğu alanlara çarşı, pazar, AVM gibi yerlerin dezenfektanların yapılması, maske takılması, sokağa çıkma yasaklarının uygulanması ve uygulanıyor olması, bu tedbirler ikinci bir dalganın önüne geçilmesi konusunda çok etkili oldu.
Hı hı. Evet.
Bence gayet iyi gidiyoruz. Bu tedbirleri bu şekilde devam ettirmemiz lazım. Önümüzde tüm dünyanın yaşamış olduğu bir ikinci dalga tehlikesi var. Buna yakalanmamak adına bu tedbirler çok çok sıkı bir şekilde uygulamamız gerekiyor. Ancak tehlikenin tam geçmiş olmasını aşının bulunmasıyla bağdaştırıyorum. Umarım aşımız da bulunur ve bu şekilde
Evet. Zaten en önemli koşul da aşının bulunması. Olmazsa olmaz.
aynen öyle, aynen öyle.
Yoksa normal bir hayat artık düşünemiyoruz maalesef.
Kesinlikle canım, kesinlikle doğru söylüyorsun.
Peki sizce yıllarca otomotiv sektörünün çeşitli kademelerinde görev yapan birisi olarak dünya ile kıyasladığımızda Türkiye'nin otomotiv sektöründeki durumunu nasıl görüyorsunuz?
Şöyle, 2019'un son çeyreğinde yükselişle Başlamıştık aslında.
Hı hı.
2020 yılına giriş yaptığımız sırada otomobil sektörü kaybetmiş olduğu pazarı tekrardan yakalamaya çalışmıştı. Ancak bu koronavirüsü Mart ayının son haftasıyla birlikte olumsuz etkilemeye başladı. Mart sonu itibariyle dünyada otomotiv sektörü durdu.
Hı hı.
Üretime ara vermek zorunda kaldık. Yani bu salgının devam etmemesi yönünde alınan bir karardı.
Evet.
Doğru bir karardı. Şu anda Türkiye'de ve dünyada otomotiv sektöründe global bir krizin başlangıç noktasındayız. Umarım bu fazla sürmez. Sürdüğü zaman da çok ciddi sıkıntılar yaşanacağı aşikardır.
Maalesef.
Evet. Şöyle söyleyeyim. Türkiye'de otomobil ve hafif ticari araç pazarı Ocak ve Şubat ayında, yani 2020'nin Ocak ve Şubat ayında bir önceki yıla göre %90 büyüme göstermişti.
Evet.
Yani çok güzel bir hızlanma içerisinde, trendinin içerisine girmiştik.
İvme kazanmıştı. Evet.
Fakat Mart ayı sonunda %40'ı geriledi. Nisan sonunda ya da Mayıs sonunda da daha negatif verilere ulaşacağımızı düşünüyorum.
Evet. Peki tüketici gözüyle bakarsak Türkiye'de nasıl bir tüketici profili var? Türkiye'deki tüketici ne tercih ediyor ve sebebi nedir?
Şimdi İnci Hanım, aslında bu soruyu pandemi öncesi ve pandemi sonrası diye ikiye <laughs> bölümde cevaplamak lazım diye düşünüyorum.
Ayırmak gerekiyor. <laughs>
Pandemi öncesinde tüketici profilini şöyle tarif edebilirdik. Tüketici araç almak için otomobil bayilerinden, otogalerilerinden, otomobil pazarlarından veya internet ortamından iletişime geçerek kişisel deneyimlerine, otomobil bayi ve galerilerindeki satıcıların yaklaşımlarına ve tavsiyelere, ağızdan ağza iletişime ve geleneksel medya kanallarına, son olarak da internetteki ortamda bir gözlem yaptıktan sonra karar vermekteydi. Pandemi sürecinde ve sonrasında tüketici profili %90 oranda bir değişim göstermektedir. Bundan sonra araçlar online olarak internet ortamında dijital kanallarla müşteriyle buluşacaktır.
Hı hı.
Ve buluşmaktadır da şu anda. Yani bunu çok hızlı giren markalar var ve çok da başarılı sonuçlar alıyorlar. Artık evimizde otururken bir tuşla araçların fiyatlarını, kampanya şartlarını, kredi şartlarını, teslimat zamanlarını, araçın rengini, motor seçeneklerini değişik konfigürasyonlarla görebiliyor ve satın alma sürecine giriyor olacağız ve giriyoruz da şu anda.
Evet.
Önümüzdeki birkaç yılda dünyada dizel araçlar yasaklanacak gibi görünüyor. Hatta benzinli araçlar da öyle. Bu süreç nedir ve nasıl çalışacak sizce?
Şimdi bu soruya İnci Hanım dilerseniz önceden neden yasaklanacak izleyicilerimize bunu açıklamaya çalışayım.
Hı hı. Evet.
Şimdi tüm dünyada <clears throat> kanun koyucular çevreyi ve doğayı korumak için motorlu araçların egzoz salınımlarını daha zararlı hale getirmeye çalışıyorlar. Bir dizel motorda yakıt yandığında egzoz gazından kirletici maddeler çıkmaktadır. Nedir bunlar? Azot oksitler, karbon oksitler, hidrokarbonlar ve partikül dediğimiz ince toz ve kurumlar. Azot, bunlar çok mu zehirli? Evet, çok mu zehirli? Ben kısaca anlatayım.
Hı hı.
Azot oksitler yüksek sıcaklıkta yanma sonucu oluşur ve yağmur suyu ile karışarak aside dönüşür. Bu bizim için çok büyük bir tehlike.
Evet.
Karbonoksitler verimsiz yanma sonucu ortaya çıkar. Renksiz, kokusuz, tahriş etmeyen ancak zehirli bir gazdır. Aynı zamanda karbondioksitten de daha güçlü bir sera etkisi yaratır. Hidrokarbonlar yanmamış yakıttan oluşan uçucu ve yakıt buharıdır. En önemlisi ve en zehirli olanı söylüyorum şimdi. Partiküller, yani ince toz ve kurumlar. Bunlar gözle görünmeyecek kadar çok küçüktür. Ancak solunum yapıldığı zaman ciğerlerimizdeki bronşları dolduran parçacıklardır. Şimdi bu zararlı maddeleri
Evet.
den dolayı insan sağlığı ve atmosferimizin daha fazla görmemesi için ülkemizde ve dünyamızda bu zararlı gazların sona erdirilmesi yönünde bir takım normlar oluşturmuştur. Bunlar Euro normlardır. Euro 1, Euro 2, Euro 3, Euro 6 normu şu anda dünyada geçerlidir. Bu Euro 6 normu da şudur. Yine kanun koyucular üretici firmalara kilometre bazında 130 gram olan zehirli gazı 80 miligrama düşürmek adına bir takım telkinlerde bulunmuştur. Bunu da Euro 6 sağlamaktadır ve ülkemizde de 2015 yılından itibaren de Euro 6 normu uygulanmaktadır.
Evet.
Dünya hızla elektrikle çalışan araçlara doğru kayıyor. Ne diyorsunuz? Elektrikle çalışan araçlardan ötürü mesela siz de Mercedes-Benz bayisi olan bir otomotiv şirketinde yıllarca çalıştınız ve emekli oldunuz.
Evet.
O lüks araçların <laughs> yerini alacak mı ya da Mercedes-Benz gibi lüks araç üretenler de elektrikli araç mı üretecek?
Şimdi aslında şöyle, bu soruyu şöyle cevaplayabilirim. Aslında elektrikli satışların satış adetleri çok istenildiği adetlerde değil. Yani dünyada şu ana kadar yaklaşık 2 milyon adet elektrikli araç üretilmiş. Dünyada yılda 90 milyon otomobilin üretildiğini düşündüğünüz zaman bu %2,2 civarına falan gelmektedir. Bir hayli düşük kalmaktadır. Ancak bu az önce anlatmış olduğumuz dizel araçların ortadan kaldırılması, yasaklanması, üretimin yasaklanması sebebiyle elektrikli araçların daha üretime ve tüketicilerle buluşması konusunda biraz daha ileriye bir hızla hareket edeceğimiz yönde bize işaret vermektedir. Şimdi bu elektrikli araçlar fosil yakıtla çalışan içten yanmalı araçların yerini alacak. Bu çevre kirliliği için de çok önemli.
Hı hı.
Çok da büyük avantajları var. İçinde dönen herhangi bir parça ya da sıvı olmadığından dolayı, çevreye de olumsuz etkisi olmadığından dolayı bir hayli doğa dostu diyebileceğimiz araçlar bunlar. Bugünden itibaren elektrikli araçların lüks araçlarını alacağı yönündeki söylem biraz ağır gelebilir.
Hı hı.
Bunun için en az bir 5-10 yıla ihtiyaç bulunmaktadır.
Evet. Tabii onlar da bu sürece ayak uyduracaklardır.
Çünkü kesinlikle, kesinlikle. Şu anda birkaç sorun var. Menzil konusu var, batarya konusu var, pil konusu var.
Hı hı.
Bunlar sonuçlandıktan sonra sanırım <laughs> o zaman 5-10 yıl sonra yerlerini alacaktır diye düşünüyorum.
Evet. İnşallah. Aslında bir izleyicimizin size yönelttiği bir soru var. Startup projelerle sektörün dev firmalarını yakalamamız mümkün mü? Dev firmaları yakalayabilmek için ne gibi atılımlar yapmamız gerekiyor? Süleyman Bey cevaplarsa çok sevinirim. Şimdiden ağzına sağlık demiş.
Teşekkür ediyorum. Kesinlikle Bu projeler ve bu teknolojiler devamlı geliştirilmekte ve ben eminim Türk mühendisleri olsun, gerek büyük markalar olsun, bu teknolojiyle hak ettiğimiz yere gelip onlarla başa baş noktasında mücadele edeceğimize inanıyorum.
<laughs> İnşallah. Ülkemizde 2 yıl sonra elektrikli binek aracı imalatına başlıyor. Dünya pazarına girebilmek için Türkiye'nin ne kadar şansı var?
Bence çok şans var İnci Hanım. Türkiye Otomobil Girişim Grubu dediğimiz TOGG adıyla ilk yerli ve mini milli elektrikli otomobil olacak.
Hı hı.
TOGG hem Türkiye'de hem de dünyadaki pazarda hak ettiği yerde olacağına inanan insanlardan biriyim. Türkiye'de 100 kişiye düşen otomobil sayısı 14 adettir. Avrupa'da ise 100 kişiye düşen otomobil sayısı 51 adettir. Bu ilk yerli ve milli aracımızın en azından kendi ülkemizdeki bu açığı kapatmak adına güzel fiyatlar ve tüketiciyle buluşturma noktasında getirdiğimiz şartlarla getirecek olursak bence çok büyük satışlar yapacağımıza eminim. Kaldı ki bu araçlarımız 200 ile 400 beygir gücü arasında iki alternatif motorla çıkacaklar.
Hı hı.
Arkadan itişli ve 4 çeker olacak bunlar. 500 kilometre menzili şu anda üretilmiş olan elektrikli araçların en azından eşdeğer bir menzili sahip ve 30 dakikada da aküsü, bataryası şarj edilebilecek. Bu büyük bir avantaj.
Evet. Peki dünyada ve Türkiye'de otomotiv sektörü koronavirüsten dolayı nasıl etkilendi?
Şimdi aslında bu soruya cevap vermeden önce bundan 2 yıl önceye gitmemiz gerekir. Şöyle ki 2018 yılında yaşanan ekonomik sıkıntılar nedeniyle birçok otomobil firmaları üretimlerini kısıp siparişlerini iptal etmek zorunda kaldı. Yani biz 2019 yılında 2018 model araçları satmaya devam ediyorduk.
Hı hı.
Ancak 2019'un son çeyreğinde rüzgar yönü değişti. 2020'nin Mart ayına kadar kayıp edilen satışların telafi edilmeye başlandı. Müthiş derecede bir pazar arttı, satışlarımız yükseldi.
Mart 2020'de koronavirüs nedeniyle tüm dünyada ve Türkiye'de otomotiv sektörü tam anlamıyla durma noktasına gelmişti.
Hı hı.
Haziran sonuna kadar da yaklaşık olarak bu kayıptan, bu koronadan dolayı yaklaşık 120-200 bine yakın, 150-200 bine yakın bir üretim kaybı olacağı öngörülmekte. Türkiye'de otomobil pazarı Ocak-Şubat aylarında altın yılını yaşarken maalesef ki Nisan-Mayıs aylarında da çok büyük bir sıkıntılar yaşadı. Umarım koronavirüsten sonra tekrardan o güzel günlerimize ulaşacağımızı düşünüyorum.
Günleri, evet, İnşallah. Koronavirüs sonrası dünyada ve ülkemizde binek aracı talebi azalır mı, artar mı sizce?
Kesinlikle artacak. <clears throat> Kesinlikle artacak. Koronavirüsten sonra hiçbir şey belli bir dönem eskisi gibi olmayacak. Sosyal mesafenin korunduğu, hijyenin ön planda tutulduğu bir ortamda insanlar mümkün olduğu kadar az sosyalleşip çok az temas kuracaklar. Bunun otomotiv sektörüne etkisi bence çok olumlu olacak. Şöyle ki, insanlar toplu taşımadan uzaklaşıp daha çok bireysel kullanıma yönelecekler. Ben söyleşimizin ortasında Türkiye'de her 100 kişiye 14 adet araç düşüyor demiştim.
Hı hı.
Avrupa'da ise 51. Yani kat edeceğimiz yol bir hayli fazla. Yani binek araçlara ne kadar rağbet olacağını buradan da hissedebiliriz. Ancak bu pastadan en çok payı dijitalleşmeye önem veren, yatırım yapan markalar ve bayiler alacak. Yani bunu gözden kaçırmamak gerekir.
Evet.
Şayet markalar üretim, tedarik, lojistik sorunlarını çözebilirse 2020 yılı tüm kayıpların tekrar kazanıldığı bir yıl olabilir. Yani benim düşüncem bu. Bu dönemde de büyük hacimli araçlardan çok yakıt sarfiyatı, yakıt tüketimi düşük, küçük hacimli, park sorunu olmayan, günlük işlerimizde kullanabileceğimiz küçük araçlar en çok pazar payı alacaklar diye düşünüyorum.
Evet. Koronavirüs sonrasında dünyada ve ülkemizde binek araçlarında standart tercihlerinde bir değişim olacak mı?
Kesinlikle, kesinlikle olacak. Araç standartlarında çok büyük bir değişiklikler olacak. Üreticiler bunun üzerinde ciddi anlamda çok çalışıyorlar. Örneğin göze duyarlı, Sese duyarlı, yüz tanımaya duyarlı sistemlerin gelişeceği yönünde bir takım çalışmalar olduğunu biliyoruz. Yani artık hiçbir yere dokunmadan sesli komutlarla aracımıza hükmedebileceğiz. Sürücüsüz araçların geliştirildiği bu ortamda bireysel kullanıma uygun birçok yeni teknolojik sistemler gelişmekte ve geliştiriliyor.
Yani şöyle mi, kumandaya, elimizde bir kumanda olacak. Diyeceğiz ki aracımıza gel beni şuradan al.
Aynen, aynen, aynen.
Ya
Bunların senaryoları var.
da şuraya kendini park et. <laughs>
Siz adres vereceksiniz. Direkt olarak <laughs> size hiçbir şeye dokunmadan o adrese götürecek. Ve hatta yani kapısı açılıp siz çıkabileceksiniz diye böyle bir büyük bir hayal içerisinde bir otomobil sektörü bu senaryolar içinde çalışıyor.
Hatta 2050 bir ansiklopedide okumuştum yıllar önce çocukken. Şey diyordu, 2050'de bütün araçlar uçacak.
Aynen öyle.
<laughs> Belki 2050'ye bile kalmaz.
<laughs> Bunu teknolojinin sonu yok İnci Hanım. Teknolojinin sonu yok. Yeter ki hayal et ve gerçekleştir.
Evet, yani mühendislerin zekasını hakikaten kutlamak gerekiyor.
Kesinlikle öyle.
Kesinlikle. Sadece mühendisler değil tabii, onlara katkıda bulunan bütün sektördeki herkese.
Aynen öyle.
Evet, sizin sözünüzü kestim.
Rica ederim. Rica ederim. Şöyle, şimdi insanların kendilerine en güvende hissettikleri iki yer var. Biri evi, biri de en çok fazla zaman geçirdikleri arabalar olacak. Buna bağlı olarak <clears throat>
Aslında şu anda da öyle değil mi?
evet, şu anda öyle. Şu anda öyle olduğu için bu arabalara işte servise götürürken bile kim bindi, nasıl bindi, bu araç nereye gitti, bunlar için çok değerli olacak. Artık kişisel bir, daha önceden de öyleydi ama çok fazla önemsemiyorduk. Ama bundan sonra daha fazla önemseyeceğimiz bir parçamız oldu diyebilirim araçlarımız. Fakat bu koronavirüsü sonrası dünyada ve ülkemizde binek araç standardı tercihlerinde nasıl değişecek derseniz, bence insanlar, tüketiciler ikinci elden daha çok sıfır araç alımına yönelecekler. Çünkü bu ikinci elde bu aracın nasıl kullanıldığı, kimler tarafından kullanıldığı tüketiciler tarafından çok önemli bir bilgi olarak kalacaktır diye düşünüyorum.
Evet.
Aslında yani program <laughs> nasıl bitiyor bugünlerde hiç anlam veremiyorum. Çünkü baktığınızda epey soru sordum. Çok da güzel cevaplar aldım.
Evet. Sağ olun, teşekkürler.
Fakat çok erken bitiyor gibi geliyor bana artık.
Evet.
<laughs> Alıştım herhalde, ondan olsa gerek. Programımızın sonuna geldik. İzleyicilerimize vermek istediğiniz bir mesajınız var mı?
Tabii öncelikle bu canlı yayında emeği geçen başta siz olmak üzere tüm Gazette TV çalışanlarına teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederim.
Bu vesileyle bizi izleyen, izlemeyen tüm insanlara, tüm dostlarıma, tüm arkadaşlarıma önce sağlık, mutlu, huzurlu bir yaşam diliyorum. Küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum.
Tabii.
Evimizde kaldığımız bu dönemde, araçlarımızı kullanmadığımız bu dönemde, araçlarınıza ihtiyacınız olduğunda araçlarınızın sizi mahcup etmemesi için lütfen günde 15 dakika araçlarınızı çalıştırın.
Çalıştım.
İmkanı olan bir tur atsın. Akünüz boşalmasın.
<laughs> Evet, çok güzel bir hatırlatma. <laughs> Bu arada kendim ve Gazette TV ekibi adına da çok teşekkür ediyorum.
Teşekkürler, çok sağ olun.
Çok sağ olun.
Sağ olun. Çok sağ olun.
İyi ki varsınız, iyi ki geldiniz, programımıza katıldınız. Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum İnci Hanım.
Sağ olun.
Çok çok sağ olun.
Çok sağ olun. Evet sevgili Gazette TV izleyenleri, bugünkü programımızın sonuna geldik. Önümüzdeki haftaya farklı bir konu ve konukla tekrar buluşmak dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Sevgiyle, sağlıcakla kalın.